Evet, hangi camilerde namaz kılınmaz? Maalesef arkadaşlar, Müslüman alemi, tırnak içinde Müslüman alemi anladığı dilde Kur'an'ı okumuyor. Rabbimizin birçok emrinin çiğnendiği mescitlerde namazlara duruyorlar. Allah'ın emirlerine aykırı namazlar kılıyorlar. Allah'a açıkça meydan okuyorlar ama aynı zamanda ibadet ettiklerini zannediyorlar. Şu ayetlerle başlayalım videoya inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kim Rahman'ın zikrinden yani Kur'an'dan uzak kalırsa ona bir şeytan musallat ederiz. O onun kopmaz bir arkadaşı olur. Ona yaptığı bütün amelleri süsler ve kişi kendini doğru yolda zanneder. Bu bir mekanizmadır arkadaşlar. Kim Kur'an'dan uzak kalırsa şeytan onun bir arkadaşı olacaktır. Ve yaptığı şeyler kendisine güzel görünecektir, doğru görünecektir. Bunu Kur'an söylüyor. Ve kişi kendini doğru yolda zannedecek, büyük bir zevkle devam edecektir. Sonucu da hüsran olacaktır. Çünkü şeytan yaptığı şeyleri süsledi ve kişi o doğruluğun vermiş olduğu, kendince tabii doğruluğun vermiş olduğu o heyecanla artırdıkça artırdı. İşte Allah insanların azabını böyle artırır. Lütfen anladığınız dilde Kur'an okuyun. Şimdi Kur'an mesela bir ayette Rabbimiz buyuruyor ki, neresi? Cin suresi 72. surenin 18. ayetinde. Arkadaşlar bir ayet, sadece bir ayet ve Rabbimiz şöyle buyuruyor. İbadet yerleri Tanrı'ya aittir. Tanrı'nın yanı sıra hiç kimseye çağrıda bulunmayın. İbadet yerleri yalnızca Allah'a aittir ve orada sadece Allah'ı anın, başka hiç kimseye çağrıda bulunmayın. Şu anki kılınan namazları, şu anki çağrılan isimleri bir hayal edin. Yani bu isimler burada istisna mı var? Peygamber olursa çağırabilirsiniz mi diyor Rabbimiz? Hayır. Peki peygamberimiz çağırdı mı bir isim? Hayır. Biz nasıl tüm ibadetlerimizi yalnızca Allah'a adarız mantığını kavramaya çalışırken insanların bu yaptıkları nerelere varıyor? Bu işler nereye gidiyor? Şu an milyonlarca insan yanlış yapıyor. Sayıları çok diye yaptıkları yanlış doğruya mı dönüşüyor? Hayır. Kur'an açık şekilde hangi mescitlerde namaza durulmayacağını bize öğretir. Rabbimiz mescitlerin, ibadet yerlerinin tamamının ona ait olduğunu ve başka hiçbir ismin çağrılmaması gerektiğini söyler. Namazlarınızda İbrahim peygamberi ve ailesini, Muhammed peygamberi ve ailesini anamazsınız. Bu yasaktır. Çünkü Rabbimiz yine Kur'an'da diyor ki, beni anmak için namazı kılın. Beni anmak için namazı kılın diyor Rabbimiz. 4. surenin 43. ayeti miydi? Kaçtı oraya? Neyse, zaten yazdığınızda şeye çıkar. Google'a yazdığınızda çıkar karşınıza. Beni anmak için namazı kılın diyor Rabbimiz. Peki Kur'an'da hangi mescitlerde namaz kılmayı yasaklıyor Rabbimiz? 9. surenin 107 ve 108. ayetleri. Euzubillahimineşşeytanirracim. Müşrikliği uygulayarak, imanlıları bölerek, mezheplere, tarikatlara, cemaatlere, anlıyor musunuz? Bölerek, siyaset, ticaret yaparak gibi. Her ne olursa olsun herhangi bir bölünme yani. Müşrikliği uygulayarak, imanları bölerek ve Tanrı'ya ve elçisine muhalefet edenlere rahatlık sağlayarak mescitleri suistimal edenler var. Onlar ciddiyetle niyetlerimiz iyidir diye yemin ederler. Tanrı onların yalancı olduğuna şahitlik eder. Arkadaşlar, Allah'a ve elçisine muhalefet. Aldıkları abdest Allah'a ve elçisine muhalefet. Çünkü Rabbimiz Kur'an'da elçisine 4 basamaklı abdest emrediyor. Ama insanlar 8-9 basamaklı. Bazı dedikodular, bazı rivayetlere, bazı insanların sözüne dayanarak güya peygamberin böyle söylediğini varsayarak abdestlerini 8-9 basamaklıya çıkarıyorlar. Ve sonra dönüp biz Kur'an'a uyuyoruz diyorlar. Yahu Kur'an'a uymak böyle mi oluyor? Allah'ın 4 dediğini 9 yapmışsın. Bir de Kur'an'a uyuyorum diye ortalıkta geziniyorsun. O caminin içinde şu an namaz kılan insanların hiçbirinin abdesti abdest değil. Hiçbirinin abdesti yok. Çünkü Allah'ın dediği gibi almadı ki. Ekleme yaptı. Ekleme yapmak şirk değil midir? Şimdi gelelim 108. ayete. Namazlarında tabii şu da var. Abdestleri bozuk. Namazda sürekli başkalarını anıyorlar. Bu peygamberi anınca sıkıntı yok demek değil arkadaşlar. Allah'ın dışında hiçbir varlığı anamazsın. Mescitlerde peygamberimiz de aynısını yaptı. Çünkü bu vahyi o da aldı. O bize aldı ve bize iletti. Biz de şu an aldık ve okuyoruz elimizde. Neden peygamberimize itaat etmiyorsunuz? Neden onun yaptığı gibi yapmıyorsunuz? Neden sünnet adına, peygamber adına uydurulmuş o sünnet uygulamalarını kabul ediyorsunuz? İşte peygamberin sünneti burada. İlla peygamberin sünnetini arıyorsanız o da burada. Ki Kur'an'a baktığımızda gördüğümüz şey sadece ve sadece Allah'ın sünnetidir. Allah'ın yasasıdır. Sünnetullah'tır. Neyse. 108. ayet. Rabbimiz diyor ki böyle bir mescitte asla namaza, duaya durma. İlk günden itibaren doğruluk temelinde kurulan bir mescit içinde duaya, namaza durmaya daha layıktır. Onun içinde arınmayı seven insanlar vardır. Tanrı kendilerini arındıranları sever. Binasını Tanrı'ya derin saygı ve onun rızasını kazanma temeli üzerine kuran mı daha iyidir? Yoksa binasını onunla beraber cehennem ateşine düşen, çökmekte olan bir uçurumun kenarına kuran mı?
Tanrı haddi aşan insanlara rehberlik etmez. Kurdukları böyle bir bina, kalpleri duruncaya kadar kalplerinde bir şüphe kaynağı olarak kalır. Tanrı her şeyi bilendir, bilgeler bilgesidir. Evet, kalbinizde şüphe kaynağı olarak kalacak diyor Rabbimiz. Öyle, ne kıldığınız namazdan %100 eminsiniz, ne tuttuğunuz oruçtan, ne gittiğiniz hacdan, ne yaptığınız ibadetlerden eminsiniz. Emin olamayacaksınız. Çünkü neden? Tabi olduğunuz şey zan. Siz peygamber adına uydurulmuş bazı tahminlere, zanna uyuyorsunuz. Peygamber böyle demiş, öyle demiş diyerek size bir sözler söyleniyor. Evet öyle diyorsunuz. <laughs> Acaba bu cümle sahih mi, değil mi? Acaba o öyle mi, bu böyle mi? Ya böyle bir din olur mu arkadaşlar ya? Kesinlik elde etmek sizin de hakkınız. Sadece Kur'an'a gidip sadece Allah diyerek kesinlik elde edebilirsiniz. Neden bu kötülüğü kendinize yapıyorsunuz? Ben de yıllarca aynı namazı kıldım. Acaba böyle yaptım doğru mu? Öyle yaptım doğru mu? Şöyle yaptım doğru mu? Böyle yaptım doğru mu? Doğru olanın, güvenilir olanın, kesin olanın Kur'an olduğunu anlamalısınız. Ve bunun üzerinde çalışmalısınız. Kur'an üzerinde hareket etmelisiniz. Kur'an'ın yapmayın dediği şeyleri yapmayın. Allah mescitler bana aittir. Orada sadece beni anacaksınız diyor. Siz nasıl başkasını anarsınız? Nasıl peygamberin başkasını andığını düşünürsünüz? Ya bu peygambere de hakarettir. Peygambere de hakarettir. Allah'ın emrini çiğnedi diyorsunuz peygamber için. Allah'ın emrini çiğner mi peygamber? Böyle bir şey yapar mı? Mescitler Allah'a aittir. Orada sadece beni anın diyecek Rabbimiz. Peygamberimiz gidecek orada başkalarını anacak, öyle mi? Hatta kendi kendine selam verecek. Ya buna inanıyor insanlar ya. Peygamberin namaz kılarken kendi kendine selam verdiğine inanan var ya. Tahiyyat duası diye okuduğunuz şey yok. Esselamu aleyke. Ey Nebi diyor. Kendi kendine mi seslendi peygamber? Kime seslendi? Allah'la ibadetini yaptı, namazını bitirdi. Tam, hatta bitmedi de yani. Namazın belli bir kısmı Allah'a, belli bir kısmı da peygamberle konuşuyor orada. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey yapılabilir mi? Kur'an'dan böyle bir şey onay alır mı? Neden sorgulamıyorsunuz? Neden düşünmüyorsunuz? Neden Allah'ın ayetleri üzerinde derin derin düşünmüyorsunuz? Tabii onların üzerinde derin derin düşünmek için ilk önce o ayetleri okumak, anladığın dilde okumak gerekir. Lütfen Kur'an anlaşılmaz, Kur'an zor bir kitaptır, şöyledir, böyledir diyen sakallı takkeli cübbelilerin hepsine hayır deyin. Allah Kamer suresinde 4 defa biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık, yok mu öğüt almak isteyen diye sizleri Kur'an'a davet ediyor. Kur'an'ın kolaylaştırıldığını, Kur'an'ın mükemmel bir kitap olduğunu ve bizim için çok çok kolay olduğunu, yeter ki samimi olalım. Rabbimize karşı samimi olursak Kur'an'ın bizim için çok kolay olduğunu söylüyor Rabbimiz. Neden Allah'a inanmıyorsunuz, ona güvenmiyorsunuz? Neden insana güveniyorsunuz? İnsan yalan söyler, insan yanılır.
Hatasız olan, eksiksiz olan, mükemmel olan sadece Allah'tır. Rabbimize övgüler olsun. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Esenlikler.